Herkese merhaba, ben Fektet ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Stonehearth'a devam ediyoruz. Dediğim gibi. Ve biraz daha bir şeyler yapıyoruz. Bunları nereye koyacak? Şuraya mı? Aa, bir dakika, bir dakika. Orayı onlarla dolduramazsın, hayır. Tamam, buraya plant. Plantleri buraya koy. Ve buraya plantleri koyma. Şimdi buraya bu koyduğu <laughs> şeyleri buraya taşıyacak. Öyle yapınca. Ha, bitmesine az kalmış diyordum ama daha arkası ve yanına yapmamışlar bile. Maalesef. Havuçlar da büyüyor. Onları da toplayacak. Bir tane daha çiftçi lazım. Bu odun nereye getiriyor? Tam geri getiriyor şimdi. Hadi sardıralım. Henüz başka bir şey saldırmadı. Fakat geçen sefer saldırısında bu adamın çeyrek canı bile gitmemişti. Eminim bir dahaki saldırıya da tek başına dayanabilir. Ve şuradan saldırdılar. Zaten arkamdan saldıramazlar herhalde. Direkt yükselti dağ var. Eminim yine oradan saldırırlar. Büyük ihtimalle öyle olur. Bir tane daha farmer alalım ama ya. Yeterince yemeğimiz oldu mu ki? Bir tane daha işçi geldiyse onu farmer yapayım diyeceğim. Yemeğimiz yok sanırım hiç. Hiç yemeğimiz mi yok? Nasıl ya? Hepsini yediniz mi? Hiç yemeğimiz yok sanırım şu an. Harika ya.
Hemen bir tane daha alalım farmer. Seni seçtim. Farmer. Şimdi git farm'a bak. Ha bakın bu maden falan satıyor. Copper, iron falan. Evet. Yaratıklar anlaşılan geceleri saldırmıyor. Ben direkt geceleri saldırır diye tahmin etmiştim ama alakası yok gibi görünüyor. Bunlar neydi? Ha, Bright Bell. Tamam. Buraları da kazdı. Bunlar uyuyor mu hepsi? Evet, uyuyorlar. Odunu niye şuraya koymuyor da oraya koyuyor ki? Odunlar için de şuradaki bizim kutulardan bir şeyler, bir depo yapabiliriz aslında. Aynen öyle yapalım. Hadi şu kutuları şu tarafa koyalım. Yine aynı tarafta durmuş olsun. Ama böyle kocaman bir alan kaplamasın. Tamam, sabah oldu. Bakalım yeni bir işçi alabilecek miyiz kendimize? İkisini de sadece odun yaptım. Artık sadece odun koyulabilir onların içine. Ve yemeğimiz ucu ucuna geçmiş ya. Baksanıza. Tamam. Kabul. Ve yeni bir işçimiz daha geldi. Süper. Tamam. Ucu ucuna yemeğimiz yetti son anda. Ha tamam. Şunlardan olmuş. Plantlerden, yani bunlardan yapabiliriz. Bunu yap. Bunu yap. Ya da bunu yap. 3 çeşit masa var. Ha, daha sonra defans veren şeyler yapabiliyoruz. Ne istiyor defans veren şeyler? Bundan ve bundan. Ha, direkt defans veren kıyafetler yapabiliriz savaşımız için. Güzel. Buradaki arkadaş için. Hemen onları yapalım o zaman.
Tilki böğürtlen falan yemiyor değil mi? Öyle bir teknoloji yok yani oyunda. Yok gibi. Tamam, şimdi yeni gelen arkadaşa bakalım. Twila Rain'miş ismi. Bakalım. Twila Rain. Hemen başlamış çalışmaya ama şuradaki beyaz olan arkadaş şu anda. O bize katılmış. Bize katılırken direkt böyle rastgele bir yerden koşarak geliyorlar böyle birisi gelince. Hayır hayır, buraya böyle odun doldurma, hayır. Al şimdi onları geri. Heh. Burada da artık odun olmasını istemiyorum. Hepsini şu kutulara koy. Hepsi şu anda yemek yiyor. Bir de yemek yiyecek bir bina yapmamız lazım. Onu tam nereye yapacağız bilmiyorum şu anda ama. Hepsi yemek yiyor. Invaders. Tamam, yemeği bırakıp hemen savunmaya geldi en azından. O da büyük bir şey. Teşekkürler. Benim bir şey yapmama gerek yok herhalde. O hallediyor. Gitgide çok daha güçlü şeyler gelmeye başlayacak işte yavaş yavaş. Hemen yemeğe koş. Bunun bitmesine ne kadar var? Ha, bitti sayılır. Tamam. Etrafındaki merdivenleri kaldıracaklar, sonra eşyalarını koyacaklar ve bitecek. Çok fazla sola kaymışım sanırım ben biraz önce. Yo, sadece kolumu inanılmaz düz yapmışım. Bir an green screen dışına çıktım zannettim. Tamam. Heh, oraya koymaya başladılar odunları sonunda. Güzel, güzel. Canı yine çok az gitti. Bir de zırh yaparsam buna, bu bize uzun bir süre savunma sağlayacak gibi duruyor şimdilik. Şimdi şu ürettiğimiz şeyleri dışarı koyalım mı yeni masaları? Ne dersiniz? Bu. Bu. Ve de bu.
İçeride sıkıştı mı bu? Yo. Hı. Şimdi hadi zırh seti yapalım. Level 1 için. Ha ve çalışanların verimliliğini artırıyormuş bu da. Vay, işe yarar ya. Evi falan daha hızlı yaparız. Bunlardan yapabiliyorsak yapalım bir sürü. Hepsi için ne yaparsak yapalım. Hepsi için mutlaka şundan gerekiyor. Bunlardan bir sürü yapalım bence şimdilik. Yapabildiğimiz kadar. 11 tane yapabiliyormuşuz. Hepsini yap. Tamam, artık burası da bitti ve konaklayacak yerleri var. Artık herkes uyuyabilir. Direkt 8 kişi var ve 8 tane yatak var zaten şu an. Tam ideal bir konumda sayılabiliriz. Şimdi hadi biraz da buraları birazcık daha güzel göstermek adına yol yapalım diyeceğim ama taş kazdıktan sonra yol yapmak istiyorum buralara, taştan daha iyi gözükür. Yani şimdiki yol yapmayalım. Şimdi yemek yiyecekleri bir yer yapmamız lazım. Ve bunların hepsini buraya koyuyor bu. Bitirdi mi? 3 tane daha yapacak. Tamam. Hızlıca sardırıyorum bir an önce sabah olsun diye. Çünkü şu anda gece yapacak bir şeyim yok pek. Şimdi taşa ihtiyacımız var dedik. Dağa doğru bir gidiş yapmamız lazım ve dağa gitmemiz lazım bizim. Yani şuralara. Yukarılara çıkmak için en iyi çözüm direkt merdiven koymak tabii ki. Şu bildirimlere bakalım. Onu gördük zaten. Bu level 1 olmuş. Ve Farmer da level 1 olmuş. Merdiven koyacağız. Merdiven için direkt şuraya tıklayıp merdivene basabiliyoruz. Şuraya koyalım mesela. Aa, yeni gördüm. Hemen şurada şey varmış. Daha fazla bird'den var. Aa. Onları da taşıyabiliriz bu tarafa. Daily update. Yemek az, moral yüksek ve net worth de yükseliyor. Yemek sorununu bir kökten halletmemiz lazım ama.
Şu dağa doğru bir merdiven inşa etmemiz gerekecek. Şuradan da bir şöyle bir tane. Buradan çıkınca da şuradan dağa geçiş yapabiliriz. Tamam. Çiftçilerimiz de topluyor gereken şeyleri. Şimdi eğer hepsi üretildiyse hadi biz de bir şeyler üretelim. Kıyafet falan. Değil mi? Öncelikle ne üreteceğiz? Savaşçımız için bir şeyler. Mesela bir tane kask. Kask için bir tane bundan üreteceğiz. Tamam. Daha sonra bir tane de buradan üreteceğiz. O tamam. Daha sonra şu işçilerimizin daha iyi çalışmasını sağlayan şeylerden üretmek istiyorum ben gerçekten. Çünkü çok işe yarama olasılığı var. Yani bunlardan iki tane daha üreteceğiz diyeceğim ama bunların bir tanesi için bunlardan 3 tane gerekiyormuş. İki tane bundan üretelim. Onlar üretile dursun. Biz de bir yandan bu arkadaştan şunu yapalım. Ve daha sonra bir de yemek yiyecek ev yapacağız. Yemek yiyecek ev için malzemeleri hazırlaya dursun o da. O da dining hall oluyor. Dining hall için ne gerekiyor? Kütük, 10 tane sandalye, 2 tane cam, 2 tane lamba, 4 tane masa ve bir tane kapı. Ve şimdi hepsini üreteceğiz. Şimdi bir tane kapı. Tam olarak hangisinden kaç tane gerektiğini hatırlamıyorum. Fakat 10 tane masa vardı. Sandalye vardı. 4 tane masa vardı. Tamam. Kaç tane cam vardı, kaç tane lamba vardı hatırlayamadım. Bir bakalım. 2 cam, 2 lamba var. Sadece. Başka yapmamız gereken. Tamam. 2 tane cam, 2 tane de lamba yapacağız. 2 tane cam ve 2 tane de lamba. Tamam. Bunlar da üretile dursun. Yemek yeme zamanı sanırım.
Tamam. Buraya daha fazla yiyecek de ekmemiz lazım aslında ama. Şimdi şunu yapalım. Buradaki arkadaşları buraya taşıyalım. Tabi bilmeden şey yaptım ama durun. Buraya taşıyalım be. Direkt taşıyabiliyorsunuz bunları. Böyle bir yerde Bird'den görürseniz yemek için anında alıp götürebiliyorsunuz istediğiniz yere. O da ilginç bir şey. Diğeri de şurada dursun. Hepsini alalım. Şöyle döndüreyim. Ah. Her neyse yani ne fark eder. Yemek versin yeterli. Hiç simetrik olmamış. Muhtemelen bazılarınız çok şey olacak, rahatsız olacak ama önemli değil. Eminim bir gün düzeltiriz. Bir gün. Burayı da yaptınız mı? Yapmışsınız. Güzel. O zaman hadi şuradan birazcık maden kazalım. Bu tünel kazmak için böyle seçiyorsunuz yüksekliğini. Şöyle genişletip daha sonra da ileri doğru seçebiliyorsunuz tünel kazabilmek için. Şu anda burayı kazmak için işçiler gidiyor olması lazım. Biraz kazacaklar. Ve taşları da koyacak bir yer lazım. Dolayısıyla şunu alalım. Onu alacak birisi var mı? Şuraya koyalım. Kurtarıcım olacak mısın? Evet. Sonunda. Bu arkadaşa sadece taş ve clay ve maden koyulacak. Oradan kazdıkları madenleri de buraya getirmeleri lazım yani. Tabii eğer kazıyorlarsa. Hala kazmaya giden yok. Sanırım daha yakında daha önemli işleri var. O işleri bittikten sonra gideceklerdir. Tamam. Dayı da gerekli malzemeleri üretiyor bizim için. Ne kadar odunumuz kaldı? Bunda 18 tane var. Bunda 16 tane var. Daha odunumuz var. Daha fazla ağaç kesmeme gerek yok şimdilik.
Bunlar da buraları ekiyor, biçiyor. Ve kazma işlemi için sonunda işçilerimiz gidiyor, diğer işlerini bitirdiler. Birisi kazmaya başlamış bile. Durup hayatın anlamını düşünüyorlar. Kazmayı bıraktılar. İşte şu kazma ve bir şeyler koyma sırasında karışabiliyor veya sorun olabiliyor şu anda oyunda. Dediğim gibi oyun hala beta'da. Yani daha deneme aşamasında. Ve bazı şeyler bazen sorunlu. Mesela kazın bir şurayı şöyle. Neler getirmiş? Satacak hiç değerli bir şey getirmemiş. Bundan almak istediğim bir şey yok. Ben madenleri kendim bulurum zaten orayı kazıyorken. Bunlar falan da gereksiz şeyler zaten. Taştan masa falan. Ben ona bir şeyler satabilirim sanırım. Benim de satmam değerli olan bir şey yok. Şimdi şu yapılan kaskı nereye koydu bu arkadaş? Kaskı birisine verelim giysin. Tamam, bunu nasıl vereceğiz? Kaskı nasıl vereceğiz ya birisine? Hiçbir fikrim yok. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Neyse şimdilik dursun bu. Şunun üretimleri bitmiştir sanırım. Upgraded Worker Outfit yapalım bir tane de. Requires a placed wearer workbench. Ha. Bunlar dekorasyon. Bir tane oyuncak tavşan yapabiliyoruz. Ha, çiftçiler de kazabiliyor mu? Şurada yazıyor gerçi. Yo, sadece etraftaki şeyleri getiriyorlarmış. Evet. Hangi sınıfın neler yapabildiğini yazıyor burada. İşçiler her şeyi yapabiliyor. Evet.
Kazdılar mı oranın tamamını, hala kazıyorlar mı acaba? Yanlış yere bakıyorum. Kazmışlar sanırım. Şimdi o kadar yeter herhalde. Ne kadar taşımız oldu? 2 tane. Ama şunlar da taş değil mi zaten? Evet. Onları da alalım. Daha fazla taş da geliyor biraz daha. Şimdi bu taşlarla birazcık şuralara yol yapalım hadi. Ve yolu yaparken de şuradan şuna basıyoruz. Taş diyoruz. Şu koyu rengi seçeyim. Ya da şey olsun. Bunu bu bölümde bitirelim artık. Bu dakikada bitirelim bu bölümü. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir dahaki bölüm görüşmek üzere diyeyim. Ve bir dahaki bölüm görüşelim. Hoşça kalın.